Şimdi bugün akşam saatlerinde bir gelişme yaşandı. Gazeteci Barış Pehlivan, Halk T V Sorumlu Müdürü Serhan Asker ve program sunucusu Seda Selek bilirkişiyle yapılan telefon görüşmesinin izinsiz yayınlanması ve isminin açıklanmasına ilişkin, hatta adresinin alış-, açıklanmasına ilişkin İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlandığı soruşturma kapsamında gözaltına alındılar. C H P'liler bağırıyor, çağırıyor, kıyamet koparıyor. Gaffar Yakınca buradan başlayalım. Şimdi neler oluyor konuşacağız ee, ama bu gelişmelerden de başlayalım.
Ya şimdi bir defa hani basın hürriyetinden yanayız. Bizler de gazeteciyiz ve ifade hürriyetinden <clears throat> yanayız. Sadece basının değil, siyasetçilerin ve sıradan yurttaşların da ifade hürriyetinden yanayız. Hatta bizi en çok rahatsız eden düşüncelerin bile söylenmesine karşı çıkma, çıkmak istemiyoruz. Karşı çıkmaktan yana değiliz.
Evet.
E, yani fikir hürriyeti de zaten böyle bir şey. Tahammül edemeyeceğiniz şeyleri de duymak.
Evet.
E, ama bunun limitleri var. Tüm dünyada evrensel standartları var. E nedir mesela bütün yurttaşlar için konulan kurallar? Hakaret, tehdit, işte insanlara e, küfür, e, ayrımcılık.
Küfür.
Bu ayrımcılık mesela cinsel ayrımcılık olabilir, efendim cinsiyet ayrımcılığı olabilir, e, ırk ayrımcılığı olabilir, etnik ayrımcılık olabilir, kültürel ayrımcılık olabilir.
Mezhepsel olabilir.
Giyim, kuşam, mezhepsel bütün bunlar, bunlar ifade hürriyetinin sınırlarıdır ve bu sınırları bizler koymadık. Hatta Türkiye Cumhuriyeti Devleti de koymadı. Yani bunlar evrensel doğrular. Yani yüzyıllar boyunca işte bu insanlık tarihi boyunca oluşan bir genel teamül. Şimdi dünyada insanlık büyük oranda fikir hürriyetinden yana ama aynı zamanda insanlık büyük oranda bu fikir hürriyetinin sınırları konusunda da anlaşmış durumda. Yani burada da belirli gri alanlar var. Bazı alanlar hani olsun olmasın tartışmaları var ama çok belirli kavramlarda artık ortaklaşılmış. Şimdi bu genel fikir hürriyeti. E bir de gazetecilik mesleği var. Şimdi gazetecilik mesleğinin bir de bunun dışında ilkeleri var. Şimdi gazeteciler biraz ayrıcalıklı insanlar diğer kişilere göre, diğer yurttaşlara göre meslekleri itibariyle bilgiye daha kolay ulaşıyorlar. Zaten meslekleri de bilgiye ulaşma mesleği. Ulaştığı bilgiyi de aktarma mesleği. Yani bir gazetecinin herhangi bir haberi yayınlaması, herhangi bir bilgiyi e, halka ifşa etmesi, söylemesi bu bir kendi başına bir suç değil bakın. Onu söyleyelim.
Hı hı. Hı hı.
Yani gazeteci gider herhangi bir mesela bir ihale ile ilgili diyelim bir yolsuzluk hikayesi vardır. Onu belgelendirir. Ona dair bazı şüpheler olduğunu duyar, yazar. Hepimiz böyle şeyler yaptık. Ya da efendim gizli kapaklı bir iş dönüyordur, onu yazar. Bir suçun, bir cürümün arka planını yazar. Bir kulis bilgisini yazar. Bazı planları, kumpasları görüyordur, seziyordur, biliyordur, bunları yazar. Bunların hiçbiri suç değil. Bunların hepsi habercilik hürriyeti dahilinde. Ama İş gelip habercilik yapmayı getirip siz kişi hürriyetini tahdit edecek noktaya, sınırlanacak noktaya getirirseniz problem buradan çıkıyor. Şimdi burada yaşadığımız hadise şu, açık söyleyelim. Ben yani gene de bak gönlüm razı gelmiyor. Yani ben hiçbir meslektaşımın tutuklanmasını falan onu istemem.
O başka bir şey.
Ama olayı anlatıyorum ben. Yani şahıslardan bağımsız olarak konuşuyorum. Şimdi siz herhangi bir kişiden görüş alacaksınız, röportaj yapacaksınız. Bu kişi, bu kişi <clears throat> e, rıza göstermiyor. Bakın burası gri alan başlıyor burada. Rızası olmadığı halde bir insanın e, görüntüsü ve sesi kayıt altına alınabilir mi? Bakın bu bir tartışma. Mesela Türkiye'de kişisel verileri koruma kanunu var biliyorsun. En basitinden ki başka kanunlar da var. Bunu suç olarak tanımlıyor Türk yasaları. Ama sadece Türkiye değil, Avrupa yasaları da öyle tanımlıyor. Yani bir kişinin izni olmadan görüntüsünü kaydetmek, sesini kaydetmek bir suç olarak tanımlanıyor. Bakın gazeteciliğin dışında bir şey bu artık. Devamına gelelim. Bu aldığınız görüntüyü, sesi e, zaten rızası dışında almışsınız.
İzinsiz ve bilgisi dışında aldığınız.
İzinsiz al, bilgisi dışında almışsınız. Onu bir de ifşa ediyorsunuz, yayınlıyorsunuz. Şimdi bu
Bir de şu pişkinliği yapıyorlar. İşte Ekrem İmamoğlu eleştirmişti. Biz cevap hakkını... E, hani sen cevap hakkının peşine düşmek...
yok. Yani onun usulleri var. Yani muhatabınıza zarar vermeden bunu yapabilirsiniz. Şöyle diyelim. Yani şimdi Ekrem İmamoğlu bir kişiyi eleştirdi. Eleştirdiği kişiyle ilgili ona cevap hakkı verebilirsiniz. Onun peşinden koşabilirsiniz. Hatta Ekrem İmamoğlu gibi davranıp onu sıkıştırabilirsiniz. Biz gazeteci olarak bunu da yapabilirsiniz yani. Bu da bu da yanlış değil. Yani sert ters sorular sorabilirsiniz. Ağzından bir şeyler almaya çalışabilirsiniz.
Ya yeri geldi biz burada Anayasa Mahkemesi'ni eleştirdik.
Bunlar gazetecilik işleri ama bunun ötesinde bir kişiyi gizlice kayıt altına almak, sonra da onu yayınlamak gazetecilik sınırını aşıyor. Burası gazetecilik etiğine dair bir tartışma ama onu bir yana bırakalım. Türkiye'deki yasalar bunu yasaklıyor, bunu yapamazsın diyor. Bize de diyor yani biz şu yani gazetecilik kimliğimizin arkasına sığınarak bunu yapamayız. Örneğin ben Ekrem İmamoğlu'nun bir danışmanını arayıp, ben gazeteciyim. Ekrem İmamoğlu'nun bir danışmanını arayıp ona bazı sorular sorup o reddettiği halde onun ağzından bir şeyler almaya çalışıp sonra o reddettiği halde onu kayda alıyorsam ben de yanlış bir şey yapıyorum. Bu doğru bir şey değil. Ve o kişi benden şikayetçi olursa eğer artık hani bana kanun gazeteci olarak değil, işin işlenen cürüm üzerinden bakıyor. Ha bu belki de orada bir suç yok, bilmiyorum. Sonuçta hakim karar verir ama olay bizim anladığımız kadarıyla böyle ve bir tuhaflık var. Sonra devamına geleyim.
Ya adresini vermekte nasıl?
Şimdi asıl önemli olan nokta da orası. Yani şimdi hadi bunları yaptınız. Bunlar bak tartışmalı alanlar yani. Bunlar gerçekten hani burada ahlaken sorun var deriz. İşte Yunanistan'a gideriz, sorun yok denir. Olabilir. Yani bu etik kısım ayrı bir konu. K V K K var bir şikayet halinde bu bir cürüm oluyor. İkincisi bu kişinin siz
Bak o orada orada bir şey söyleyeyim. Yargıyı etkileme meselesi var ya. Şimdi siz bir kitlenin önüne, yani C H P kitlesinin önüne tüm medyanızla, siyasetçinizle, genel başkanınızla, belediye başkanlarınızla bir bilir kişiyi, yani bir yargı mensubu değil mi sayılır o? Bir bilir kişiyi e, onun önüne atıyorsunuz.
Bu yani tamam, zaten asıl sıkıntı burada başlıyor Turgay Güler.
Hedef gösteriyorsunuz. Mesela şöyle eleştiri eyvallah ama eleştiriyi geçen bir hedef gösterme var.
Tamam, asıl sıkıntı orası. Yani bu kişinin bir de siz ismini, adresini falan ifşa ediyorsunuz. Yani şunun hesabını verebilir misiniz? Mesela birisi çok e, kendisine bu kişinin zarar verdiğini iddia eden siyasetçi ki Ekrem Bey, ona böyle canı gönülden bağlı, onun fedailiğini yaptığını söyleyen birisi gitse fiziksel olarak saldırsa bu adama zarar versin.
Nasıl olacak?
Sen yani nasıl kalkacaksın bunun altından? Şunu mu diyeceksin? Ben gazetecilik yaptım, ne yapalım oldu falan mı diyeceksin? Böyle bir şey olabilir mi? Bir başka örnek vereyim. Mesela vaktiyle bir siyasetçi benim hakkımda şikayette bulundu. Savcılık yıldırım hızıyla, bak yıldırım hızıyla, yani normalde savcılığın falan nasıl işlediğini biz biliyoruz. Yani aylar sürer. Yıldırım hızıyla benim ifademi aldı, yıldırım hızıyla dava açtı. Hem de en üst sınırdan şey talep ederek, ceza talep ederek. Olacak iş değil yani. Sonra beraat ettim. Asılsız, usulsüz bir şeydi. Fakat o savcılığın yaptığı işlem beni çok yaraladı. Vicdanımı da yaraladı ve ben haksızlığa uğradığımı düşündüm. Ama şunu yapmadım. Yani gazeteci kimliğimin arkasına sığınıp savcıyı arayıp, bir hanımefendiyi, savcı hanımı arayıp, onun efendim e, ses kaydını alıp, onun adını soyadını yayınlayıp, şu savcı, yani ben şunu bile demedim. Benim hakkımdaki iddianameyi şu kadar hızlı bir şekilde, haksız bir şekilde devreye koyan, yanlış bir şekilde yani düşürmesi gereken, takipsizlik vermesi gerektiği halde takipsizlik vermeyen, soruşturma açan falan savcı bile demedim ben. Çünkü bunu dediğiniz anda o kişiye hedef göstermeye başlıyorsunuz.
Beni geçen, beni geçen hafta karakoldan aradılar.
Bunu yapamazsınız.
Bir evrakınız vardı. Hakkınızda bir şikayet var. Ee, diye davet ettiler. Gittim. Şimdi düşünüyorum yani bana ilişkin ne şikayet olabilir? Hakaret etmem, bir şey yapmam. Yapmam yani. Dikkat ederim buna. Şimdi sıkı durun. Be, bana hakaret ve tehditte bulunan, Twitter üzerinden hakaret ve tehditte bulunan bir şahsa avukatım <clears throat> dava açmış. Biliyorsunuz tespiti isteniyor. İdari makamlar e, bunun üzerine tespit yapıyor.
Evet.
Dava açılıyor. E, o şahıs gidiliyor, işte e, mahkeme yürüyor. Bu diyor ki benim diyor Twitter'da sadece adım soyadım yazıyor. Benim kimlik bilgilerime, adres bilgilerime nereden ulaştınız? Sizin elinizde niye var? T C kimlik numaram sizin elinizde niye var? Bu işte şeyin ihlali.
K V K K'nın ihlali.
İhlali.
Şikayetçi olabilir.
Ve şikayetçi olmuş yani.
Yani, tabii.
Şok oldum. Yani konunun benimle alakası yok.
Tabii böyle. Bu ya şimdi ama yasalar böyle işte bakın.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.